Sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde veri toplama ve değerlendirme konusunu işleyeceğiz. Öncelikle veri ne demek onu bir açıklayalım. Sonra örnekler üzerinde veriyi göstereceğiz. Araştırılan bir konu ile ilgili toplanan bilgiye veri diyoruz. İşte veri toplama ve değerlendirme dediğimiz zaman veri kısmı toplanan bilgileri ifade eder. Şimdi bunu örnek üzerinde daha iyi bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi sevgili öğrenciler, şöyle bir şey düşünün. Sınıfımdaki öğrencilerin hangi dersleri sevdiklerini sordum. Bakalım onlar hangi dersleri sevmiş. Beden eğitimi dersini sevenler on kişiydi. on tane öğrenci dedi ki ben beden eğitimi dersini seviyorum. Müzik dersini seven kişi sayısı sekiz kişiydi. Resim dersini seven öğrenciler de vardı. Bunlar da altı kişi. Türkçe dersini seven öğrenci sayısı dört kişiydi. Matematik dersini seven öğrenci sayısı iki kişiydi. Bakın şimdi bir araştırma yapmışım. Bir araştırma yaptım. Bununla ilgili buradaki bilgileri topladım. Bunlar öğrencilerin hangi derslerini sevdiğini gösteren bir tablo aslında. Yani bu sayılara veri diyoruz. İşte veri dediğimiz zaman bir araştırmanın sonucunda elde ettiğimiz bilgilerdir. Bunlara veri diyeceğiz. Bundan sonra veri dediğim zaman siz anlayın ki ben bu sayılardan bahsediyorum. Yani hangi dersi kaç kişi seçmiş bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi de çetele tablosu ne demek bunu öğreneceğiz. Ama az önceki örneği unutmayacağız. Beden eğitimi dersini sevenler on kişi, müzik dersini sevenler sekiz kişi, resim dersini sevenler altı kişi, Türkçe dersini sevenler dört kişi, matematik dersini sevenler iki kişi. İşte bunu şu tabloya işaretleyeceğiz. Çizgiler yardımıyla burada göstereceğiz. Bu tabloya da çetele tablosu diyeceğiz. Bunun ismini de bunun ismini buraya yazayım. Çetele tablosu. Biliyorsunuz burası bir tablo ve tablonun ismi çetele tablosu. Çetele tablosunu çizerken kaç kişi varsa buraya o kadar çizgi yapacağız. Ama çetele tablosunu çizerken şöyle bir şey yapacağız. Her dört çizginin üzerine bir yatay çizgi çizeceğiz. Diyelim ki şunu göstereceğiz. bir, iki, üç, dört, beşinciyi her zaman böyle yapacağız. Yani dört tanesini dik yapacağız. Bir tanesini onların üzerinden götüreceğiz. Bu şekilde beş kişiyi belirttik. Ama beden eğitimi dersini sevenler on kişi. O halde beş tane daha yapmalıyız. bir, iki, üç, dört, beşincisi bu şekilde. beş, beş daha on oldu. Şimdi müzik dersini sevenleri seçeceğiz. Müzik dersini sevenler sekiz kişi.
Buraya sekiz tane çizgi yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. beşinciyi her zaman yan yapacağız. beş tane yaptık. üç tane daha yapmamız lazım. Çünkü sekiz tane olması lazım. Bunlar beş tane. altı, yedi, sekiz bitti. Artık yatay çizgiyi atmayacağız. Şimdi resim dersini yapalım. Resim dersini seven kişi sayısı altı. altıyı da buraya yapacağız. Resim dersinin karşısına. bir, iki, üç, dört, beşincisini yan yapıyoruz. Sonra altı bitti. Çünkü sayımız altı. Biz de altı tane çizgi yaptık. Türkçe dersini seçenler dört kişi. bir, iki, üç, dört. dört tane yaptık. beşinciyi üstünden yapmayacağız. Eğer beş tane olsaydı beşinciyi bunların üstünden yapacaktık. Son olarak matematik dersini seven iki kişiyi yapacağız. bir, iki. İşte şu anda sınıfımızdaki öğrencilerin sevdiği dersleri çetele tablosunda burada işaretledik. Çetele tablosu bu şekilde yapılır. Şimdi çetele tablosunu tekrar dolduralım. Hem bunu pratik yapmış oluruz hem de burada bunu zaten kullanacağız. Beden eğitimini on kişi seçmişti. bir, iki, üç, dört, beşinciyi yan yapıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Müzik dersini sekiz kişi seçmişti. Hemen onu da sekiz tane yapalım. Burası beş, altı, yedi, sekiz. Resim dersini altı kişi seçti. bir, iki, üç, dört, beşinci ve altı. Türkçe dersini dört kişi seçmişti. bir, iki, üç, dört. Matematik dersini iki kişi seçti. Şu anda çetele tablomuzu tekrar doldurduk. Çetele tablosunu da sıklık tablosuna aktaracağız. Bunun adı sıklık tablosu. Bu ne anlama geliyor? Buradan okuyabilirsiniz. Zaten şimdi onu açıklayacağız. Sıklık tablosu şu demek. Burada yani çetele tablosundaki çizgileri sayacağız, buna yazacağız. Buna da sıklık tablosu diyeceğiz. Bu kadar. Bunun başka bir şeyi yok. Bunları hemen sayarak sıklık tablosunda gerekli yere yazalım. Beden eğitimini seçen kişi sayısı beş, beş daha on. Buraya on yazıyoruz. Bu kadar. Müzik dersini seçenler beş, altı, yedi, sekiz. Müzik dersinin karşısına sekiz yazıyoruz. Yani bunu sekiz öğrenci seçmiş demek. Resim dersine bakıyoruz. beş tane ve altı. Buraya da altı yazıyoruz. Türkçe dersini seçen öğrenci sayısı sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört yazacağız.
Matematik dersini iki kişi seçmiş çünkü iki tane çizgi var. Buraya da iki yazacağız. Sıklık tablosu çetele tablosundaki çizgileri buraya sayı ile yazmaktır. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Beden dersini hangi sıklıkta öğrenciler seçmiş? Yani bunu ne sıklıkta seçmişler? Bunun sayısı kaç? İşte bu yüzden buna sıklık tablosu diyoruz. Sıklık tablosunda çizgiler bulunmaz, sayılar bulunur. Hangisinde kaç varsa o kadar seçilmiş demektir. Buraya başka bir şey de olabilir. Her zaman ders olmaz zaten. Başka şeyler de olabilir. Onların sayısını gösterecek bize. Nesne grafiği ne demek? Şimdi onu açıklayalım ve burada örneğini göstereceğiz. Nesnelerin sayılarının resim, şekil ve sembollerle gösterilmesine nesne grafiği denir. Yani burada resim, şekil ya da sembollerin yer alması gerekiyor. Az önceki örnekte beden eğitimini seçen öğrenci sayısı on olduğu için biz oraya on yazdık. Ama buna on yazmayacağız. Nesne grafiğinde nesnelerin resimleri, şekilleri ya da sembolleri bulunur çünkü. Biz de bunun yerine on tane öğrencinin şeklini yapacağız. Bu yüzden buna nesne grafiği deniyor. O nesnelerin kendisini yapacağız çünkü. Beden eğitimini seçen on tane öğrenci vardı. Biz de o on öğrenci için bir sembol yapalım. Şöyle bir şey yapabiliriz. Çöp adam yapabiliriz. Bu bir kişiyi göstermektedir. Şimdi bunun kaç kişi gösterdiği burada yazılır. Her görsel bir kişiyi gösteriyor. Bir kişiyi gösteriyorsa beden eğitiminde on kişi olması için on tane şekil yapacağız. Hızlı bir şekilde yapalım. iki, bununla üç, dört, beş, altı, hemen yedincisi, sekizinci, dokuzuncu ve onuncusunu yaptık. Beden eğitiminde hatırlıyorsunuz on tane öğrenci beden eğitimi dersini seçmişti. O yüzden buraya o öğrencilerin hepsini yaptık. Peki müzik dersini kaç kişi seçmişti? Onu da sekiz kişi seçmişti. Demek ki buraya da sekiz tanesini yapacağız. Buraya da yaptığımız öğrenciler müzik dersini sevdiğini söylemiş. Buna da sekiz tane yapacağız. Bu da bitecek. Beşincisini yaptık. Şimdi altı, yedi, sekiz. Resim dersini seçen, yani onu seviyorum diyen öğrenci sayısı altı idi. Demek ki buraya da altı tane öğrenci resmi ya da öğrenci sembolü yapmamız gerekiyor.
Her şekil bir kişiyi temsil ediyor. Bunu unutmayacağız. Ama her zaman her şekil bir öğrenciyi temsil etmez. Bazen bir şekil iki kişiyi de gösterebilir. Öyle olduğu zaman burada tablonun altında o bilgiyi size zaten yazmamız gerekecek. Türkçe dersini yapalım. Türkçe dersini dört kişi seçmişti. O yüzden bunun da karşısına dört tane öğrenci gösteren nesne yapacağız. Türkçeyi de yaptık. Son olarak matematiği yapacağız. Matematik dersini de seçen öğrenci sayısı iki kişiydi. Nesne grafiğini de yaptık sevgili öğrencilerim. Şimdi de şekil grafiğini öğrenelim. Şekil grafiğine geçmeden önce son bir defa söyleyelim. Burada nesnelerin şekil, resim ya da sembolü yer alacak. Bu yüzden buna nesne grafiği diyoruz. Şimdi geldik şekil grafiğine. Şekil grafiğinin ne anlama geldiğini okuyalım. Verilerin uygun şekillerle grafikte gösterilmesine şekil grafiği denir. Grafikte her şekil birden fazla veriyi yani kişiyi gösterebilir. Mesela bizim örneğimizde beden eğitimi dersini seçen on kişiydi. Biz on kişinin görselini ya da şeklini burada yapacağız. Ama burada her kişi, yani yaptığımız bu şekil iki kişiyi gösteriyor. O zaman bunun yerine, yani iki kişinin yerine bunu yaptım. Bu iki kişi, o zaman bu da iki kişi, dört kişi, altı kişi, sekiz kişi ve on kişi. Bunlar bir kişi gibi görünüyor ama ben bunların her birinin iki kişiyi gösterdiğini size söylüyorum. Bu yüzden bunları ikişer ikişer sayacağız. Müzik dersini seçen öğrenci sayısı sekiz kişiydi. Burada da sekiz tane gösteren grafikler yapacağız. Bu grafiğimiz iki kişiyi gösteriyor. Bu da iki kişi, bu da iki kişi, bu da iki kişi. Yani iki, dört, altı, sekiz. Bakın ilk örneğimizi halen yapıyoruz. Bütün şekillerimizi, grafiklerimizi bir örnek üzerinde inceliyoruz ki bu grafikleri çok iyi anlamanızı sağlasın. İsteseydik bunlara buna bir kişi diyebilirdik. Bir kişi deseydik o zaman bunları tek tek sayacaktık. Ama her şekle, yani şu şekle iki tane diyoruz. Burada iki öğrenci olduğunu kabul ediyoruz. Bu iki ise e bu da iki. iki, dört, altı, sekiz. Resim dersini yapalım. Resim dersini altı kişi seçmişti. Buna da altı tane yapacağız. iki, dört, altı. Türkçe dersini dört kişi seçmişti. Buna da dört kişi gösteren iki tane şekil yaptık. Matematik dersini iki kişi seçmişti.
Ve bu iki kişi anlamına geliyor. Şekil grafiği de bu şekilde. Bunu da öğrendik. Şimdi de ağaç şemasını öğreneceğiz. Sevgili öğrenciler, şimdi de ağaç şemasının ne olduğunu öğreneceğiz. Ağaç şemasının önce tanımını okuyalım. Sonra örneğimiz üzerinde inceleyeceğiz. Tamamen öğreneceğiz. Verileri ortak özelliklerine göre sınıflandırmak ve alt gruplara ayırmak için ağaç şeması kullanılır. Ağaç şeması genel konuları basite yani özele indirmek için kullanılan bir yöntemdir. Örneğin mevsimleri yazdık. Şurası mevsimler. Peki mevsimler kaça ayrılır? Yani kaç tane mevsim vardır? Dört mevsim var. Onları da bu şekilde ağacın dalları gibi uzatarak şuraya yazdık. Dört tane mevsimi buraya yazdık ve onların hepsini gösterdik. Ama daha bitmedi. Şimdi mevsimlere bakalım. Mevsimler ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Burası mevsimleri belirtti. Her bir mevsimin içinde de bazı aylar vardır. Şuraya bakalım. Mesela ilkbahar mevsiminin içinde Mart ayı var, Nisan var, bir de Mayıs var. Yazın içinde, yaz mevsiminde Haziran var, Temmuz var, bir de Ağustos var. Sonbahara bakıyoruz. Bunlar Eylül, Ekim ve Kasım. Birincisi Aralık, ikincisi Ocak, üçüncüsü Şubat. Şimdi buraya baktığımız zaman bu bir ağacın dallarına benziyor. Bu daldan dört tane dal çıkmış. Her bir daldan da üç tane dal dal daha çıkmış. İşte bu bir ağaca benzediği için buna ağaç şeması diyoruz. Yani ağaca benziyor. Bunun üzerinde de yorumlama yapabiliriz. Bazı bilgilere ulaşabiliriz. Sevgili öğrencilerim, bu dersimizde bu kadar. Başka bir derste görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.